Gördüğünüz karadan karaya ateşlenen uzun menzilli bir Detroit füzesi. Savaştan kalma. Yaklaşık 150 kilometre menzili var. Kötü haber şu ki biz bunların imha edildiğini düşünürken 12 tanesinin hala saklandığını öğrenmiş bulunmaktayız. Dört tanesi ise çoluğun elinde. Ne demek bu? 150 kilometre uzun bir mesafe. Karabayır dahil ülkemizin sınır bölgelerini hedef alabilirler. Ki bunlardan bir tanesi ana jet biri. Yani bir çeşit misilleme yapacaklar komutanım. Yapamayacaklar. Çünkü biz buna müsaade etmeyeceğiz. Elbette komutanım. Peki elimizde ne var? Elimizde. çolan bu füzeleri ateşleyebilmesi için güvenlik kodlarına ihtiyacı var. Bu adam kodları çolağa götürecek kişi. Adamı mı alacağız, kodları mı? İkisi de değil. Kodları alsak da yine bir çözüm bulurlar. Sizin göreviniz bu adamı takip edip füzelerin yerini bulup hepsini imha etmek. Sodalar o delinin eline geçerse sıkıntı büyük. Her şey güzel olur. Ateş, Fethi'yle ile beraber bu Faruk denen adamın peşine düşeceksiniz. Size her zamanki gibi istihbarattan biri karşılayacak. Komutanım müsaade ederseniz Ateş'e ben gideyim. Neden? Burada böyle durup beklemek istemiyorum. Başka bir planım varsa bunu hoş karşılamam. Asla komutanım. Sadece burada durup beklemek istemiyorum. Tamam. O zaman hemen çıkın. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. buluşacağız istihbaratla? Antalya Konya altında. Ne alakası var? Oğlum nerede buluşacağız? Buraya geldik, burada buluşacağız. Allah aşkına ya. Karabadak kıza bak. Hangi kıza? Eylemine çok benziyor. Selam gençler. Ne haber? Eylül ben. <laughs> Gördün mü? Eylülmüş. Eylem değil. Eylem? Eylül dedi ya, ya. Eylül Alptekin. Türk istihbarat. Gerçekten mi? Vay arkadaş, adam şaşırmalara doymadı sabahtan beri. Şaşır, şaşır, şaşır. Artık aynı saftayız. Birbirimize silah çekmek yok yani. İnşallah. Ben şu an dünyanın en mutlu insanıyım ya. Bu çok güzel, ben de sizin adınıza çok seviniyorum. Ama artık göreve adapte olalım ha? Evet. Adam birazdan çıkacak. Verici yanınızda değil mi? Verici ben de. Ne yapıyoruz arabasına mı koyacağız? Arabayı alıp almayacağını bilmiyoruz. Doğru. Çantaya koymak en mantıklısı. Tamam var bir şey. Hadi. Ben hazırım. Tam arkamızdalar. Evet, yavaşla biraz. ...Allah senin belanı versin. Kimdi o kız? Hangi kız ya? Ne demek hangi kız? Demin mesajlaştığın kız tabii ki. Ne alakası var? Aa cevaba bak, ne demek ne alakası var ya? Müzeyyen, bil şu arabaya. Müzeyyen ne be? Ne bileyim, başka isim bulamadım. Bilmiyorum, defol git buradan. Müzeyyen dedim bak. Bana Başlayacağım demek. lan kavganıza. Ne oluyor kardeşim, ne var ya? Yolun ortasında kavga etmeyin kardeşim. Aa, aa. Allah Allah, ne demek? Ederim kardeşim, istediğim gibi ederim ya. İster burada ederim, ister orada ederim, giderim orada ederim. Sana ne be Allah Allah. İyi misiniz kardeşim? Bağırıp durmayın lan. Bağırırım ya. İstediğim gibi bağırırım. Sana ne oluyor? Bağır, al bağırıyorum. Bana Sen. Bana bağıramazsın. Sen bana bağıramazsın. Müzeyyen değil mi? Sakın gelme. Müzeyyen beni arabaya. Müzeyyen. Müzeyyen. Yürü arabaya ya. Ezdim, canım ne, ne yaparsan yap. Ben senin gibi bir yalancı görmedim hayatımda. Müzeyyen geç şu arabaya. Aa, geçmiyorum. Müzeyyen. Bak, ne müze ya? ya ne? Bak, dur bir kızım. Vallahi dur billahi bilmiyorum. kimseyi ya, ben ya. Karabatak ne yaptın? Ateş nerede? Bin çabuk, bin, bin, bin! Akşam akşam ne manyaklara denk geldik lan. başım ağrıyor. Arkada çantada ilaç olacaktı. Ne oluyor lan? Adam bize vurdu. Deli mi lan bunlar? Oh. Çek şöyle sağa çek sağa. kafasına çarpıyorsun be? Allah'ın şu kızı başımdan. Birader gözünü seveyim, sen alsana şunu benim başımdan ya. Aa, laflara bak! Ne laflara bak? Ya el alemin adamın bile iki dakikada anladı senin nasıl bir bela olduğunu be. Vay be, bravo, alkışlıyorum seni. Seni şey alkışlıyorum. Yani, neyini alkışlıyorsun ya? Ne, ne, alkışlıyorsun? Sabahtan beri taktığım bir mesajı Allah'ını seversen el er adamlarıyla bizi papaz ettin ya. Senin kadar ah, yalancı bir adam görmedim ah, hayatım. Ah be müzeyyen be! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Gece gece insanlar uyuyor. Yapmayın niye tartış? Sen nereden Ortası? çıktın ya? Ya ben nereden çıktıysam çıktım. Tartışmayın yolun ortasında. Ayıptır. Hadi millet uyuyor ya. Hadi kardeşim, hadi. Hadi siz de. Allah Allah. Hadi tamam kardeşim, kardeşim tamam. Gideceğiz. Allah Allah. Allah. Hadi. Adamlara bak ya. Hadi. Müzeyyen, bunlar hep senin ne? suçun ama. Bak ben sana... Sen beni suçlayıp durma da bir. Tamam. Taktın. Sabahtan beri bir taktın. Beni niye bırakıp gittiniz manyaklar? Biz bırakıp gitmedik. Sen oyalandın ya. Hadi düşelim peşlerine hadi. Yürü yürü hadi. Hayırdır daldın gittin? Ben de anlayayım ne kimdi aslında yol. Sen de haklısın. Değmen benim kanlı yaslı göğünüme. Değmen benim kanlı yaslı göğünüme. Ben bir selvi boylu yerden ay ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ay. Evvel baban edim dostum bağında. Evvel baban edim dostum bağında. Talan vuruldu hayvanlardan Ayrıldım, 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 oy Garip kaldım şimdi gurbet ellerde Garip kaldım şimdi gurbet ellerde Ben göynümü çalan yardan ayrıldım Ayrıldım Hadi artık hadi. Niye hareket etmiyor bunlar ya? Yavcu, sakin ol. Bu gibi işlerde acele en sıkıntılı Allah. şeydir. Mevzu bahis olunca sakin kalamıyorum. Bir tane sahtekârı allayıp pullayıp millete satmak için yapmadıkları bir bu kalmıştı. Merak etme. Bunu da yapamayacaklar. Allah'ın izniyle izin vermeyeceğiz. Hareket ettiler. Arabaya biniyorlar. birden sol yapacaksın. Daha kestirme. Daha fazla yakınlaşmayalım. Takip ettiğimizi anlamasınlar. O kadar dikkatsiz değiliz herhalde. Fethi, canım sen gergin misin? Yo, niye gergin olayım ki? Doğru, niye gergin olası ki her zamanki halimiz. Aksiyonlar, aksiyonlar. Ama sevgilin gitti ya, belki o yüzden gergin olabilirsin. Görev görevdir. Benim için daha önemli bir şey yok. Hem açtık biz onları. Ne ara? Açtık işte. Durdu. Güzel. Mekanımızı bulduk desene. Aynen. komutanım. Dinliyorum Avcı. Yerlerini tespit ettik. Size konum bilgisini geçiyorum hemen. Tamam. Biz de bölgeye intikal halindeyiz. Allah'ın izniyle birazdan oradayız. Anlaşıldı. <laughs> Var mı bir şey? Bura ne biçim yer? hareket etmediğinden emin misin? Eminim. Gidip bir kontrol edelim. Bunlar vericiyi bulup bize tuzak falan kurmuş olmasınlar? Şimdi anlar avcı. çok yakınız Buradalar. Al bak. Tam isabet. Tam isabet de... ...bomboş arazi. Mekan neresi? Mağara falan olmasın? Tamam. Burada o füzeleri saklayabilecekleri büyük bir mağara yok. Yanmışlar. Bizi yediler. Ne diyorsun sen ya? İncin top oynuyor. Gidip şuraları kontrol edelim. Mecburen sinyal geliyor mu hala? Geliyor, çalışıyor. Dur bir dakika. Kol yapacaksın. Yalnız bunlar şehir dışına doğru çıkıyorlar. O kadar füze apartman dairesine saklayacak halleri yok. Kim bilir nereye istiflediler. Erdem komutana haber vermemiz lazım. Dinliyorum avcı. Komutanım sinyali takipteyiz. Faruk harekete geçti. Güzel. Tam olarak neredesiniz? Merkezden kuzeydoğu yönüne doğru şehir dışına çıkıyoruz komutanım. Tamam. Hemen destek ekibi harekete geçiriyorum. Vaktimiz kısıtlı avcı. O füzeler onların eline geçmemeli. Emredersiniz komutanım. Ben size sürekli olarak güncel konum bilgisi göndereceğim. Tamam. Hafızla iletişimde olun sürekli. Emredersiniz. Duydunuz. Hemen harekete geçin. Hafız. Emir komuta sende. Emredersiniz komutanım. Yüzlerce, belki binlerce kişinin hayatı bu operasyona bağlı. Sivillerin hayatı ve bizim sınır güvenliğimiz için büyük bir tehdit. Gazanız mübarek olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun. biraz Karabatak. O da bana çıktı sanki bunlar. Merak etme. Ee, nerede bunlar? Dur bir arayalım. Ha geliyorlar. Komutanım hoş geldiniz. Eyvallah. Bir problem mi var? Var komutanım. Füzeleri yerin altında saklıyorlar. Gömüşler mi komutan? Gömmemişler ama mahzen gibi bir şey. Pek derin değil hala sinyal geliyor. Ama geniş bir mahzen. Giriş çıkış? Girişi var. Ama çıkışı var mı bilmiyorum. E, ee, abi ne yapacağız? Ne yapacağız var mı oğlum? Gidip temizleyeceğiz. İçeride kaç kişi var? Mekanın durumunu henüz bir şey bilmiyoruz. Hı. Sürprizlere bayılırım aga. Keşan'ın aklı. Girmekten başka çaremiz yok. Girip temizleyeceğiz. Sonra bombaları yerleştirip çıkacağız. Çaylak. Hazırlanıyorum komutanım. Tamam o zaman. Çaylak hazır olunca giriyoruz. Avcı, ateş. Siz de kamuflajlarınızı giyin. Arabaları kontrol etmiştik biz. Bir daha edin.